Evet sayın seyirciler, şu anda bu organizasyonu yapan Sayın Gülyaprak'la birlikteyiz. Sayın abicim, Yavuz Selim gibi bir yerde bu insanları gerçekten Kızılay'la tanıştırman, kanını verip üç insanı kurtarman ve şu anda doktorun bu kandan üç insan ayrı ayrı üniteden alınarak insanlara şifa olarak geleceğini söyledi. Ben organizasyona bu e, Yavuz Selim'e getirdiği teşekkür ediyorum. Şöyle size duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Yavuz Selim'e bunun gelmesi biraz bence abes oldu çünkü herkes bunun bilincinde zaten. Bir tek olay vardı, üşengeçlik vardı. Vatandaş gitmekten acizdi. Ayaklarına kadar getirdik. İnsanlar bunda bilinçli. Bunu daha önce de denedik. Ee, sıraya girdiler işte gördüğünüz gibi. İnsanlar buraya e, bir yardım için koşturuyor. Herkes farkında. Yani bugün ben kan verirsem yarın kan aramak zorunda kalmam düşüncesi var. Kızılay'la paylaştık. Sağ olsun arkadaşlar ilgilendi. Belediyemiz de bu konuda katkı sağladı. Güzel bir organizasyonla yaptık bunu. Daha önce insanların kan grubunu bile bilmediği bir dönemdi. Şimdi kan grubunu bırak öğrenmeyi, insanlar kan vermek için hatta senede üç dört kan vermek için yarışıyor. Bizim için onur verici bir şey. Sizin duyarlılığınızı ayrı kutluyorum tabii. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz Mehmet Bey. Hemen yanında şu anda bizim mahallemizin akil adamlarından saygıdeğer gördüğümüz abi, size bu duygu düşüncelerinizi söylerseniz seviniriz.
Ben de böyle e, Mehmet kardeşimizin bu programı yaptığından dolayı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Kan vermek çok güzel bir şey. Bizim mahallede bunu bayağı bir zamandır, yıllar, e, senelerce devam ettiriyor. Destekliyorum, tebrik ediyorum. Milletin de kan vermesini bekliyoruz. Tabii burada bir kan vermek çok sevap bir şey yani. Bu kan yarın benim çocuğuma belki gidebilir, belki kardeşime gidebilir, belki mahallede bir arkadaşıma gidebilir. Onun için tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Başka ne diyeyim abi?
Abi ben ben de sana teşekkür ediyorum. Evet, benim çocuğum dediniz. Bu ülkenin bütün çocukları senin çocuğun.
Tabii, aynen öyle.
Ben de tebrik ediyorum.
Aynen öyle.
Sayın Mehmet Bey'e, şu anda kan veren bütün insanlara ben de teşekkür ediyorum. Sıcak kalın, hoşça kalın diyorum.